Biz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başladık. O seneden beri e, lisedeyken başladığımız takım hala devam ediyoruz. Bir yirmi beş yıl ara verdik. Herkes evlendi, iş güç sahibi oldu. iki bin yedi yılında tekrar buluştuk. Şimdi Deli Anılar takımı olarak devam ediyoruz. Her sene de şampiyonaya katılıyoruz. dört kişiydik. Ee, bir arkadaşımızı kaybettik. Şimdi üç kişiyiz. Ee, Ömer Erdem, Müjdat Süzen, Halit Öner. Üç kişiyle devam ediyoruz. Uçmak her yaş için e, bence çok ilginçtir. Biz çocukluğumuzdan beri ilk böyle gözümüz havada tayyarelere bakarken e, bu gelişecek ve Türkiye, Türk paraşütçülüğüne e, çok önemli katkıları olacak buranın. Bir arkadaşımız mühendis, bir arkadaşımız ekonomist. Ben filolog, e, aslında mesleklerimiz, işlerimiz çok farklı ama bir ortak noktamız var, sevdamız bir, gökyüzü.
Bu bizi birleştiriyor. Bak koşarak geliyoruz biz buraya. Her şeyi bırakıyoruz, işimizi gücümüzü, herkes iş güç sahibi. Ama duyunca festival var, paraşüt var, atlayış var. Her şeyi bırakıp koşup geliyoruz.
Ee, Türkiye'nin farklı şehirlerinden birçok paraşütçü buraya geliyor. Şu anda altmışa yakın paraşütçümüz alanımızda bulunmaktadır ve atlayış yapmaktadır. Ee, Bütün atlayışlarımız ücretsiz olup paraşütçülerimiz e, dilediği sayıda istediği miktarda atlayış yapabilmektedirler. Ee, Sırayla slot olarak havacılık centilmenliği içerisinde atlayışlarına devam etmekteler. Atlayışlarımız için iki tane uçağımız var e, hava parkımızda. Bir tanesi e, dünyaca ünlü bir uçak Antonov A N iki. Aynı zamanda Türkiye'de, Türkiye'de de çok e, ünlü bir uçak. E, Paraşüt atlayışlarında sık sık kullanılmış bugüne kadar. E, Şu an Türkiye'de uçar durumdaki tek Antonov e, bizim e, hava parkımızda bulunmakta. Ve e, bu uçağın özelliği de dünyadaki en büyük çift kanatlı uçak olması. Aynı zamanda bir de Cessna yüz yetmiş iki ile atlayışlarımız yapılıyor. Ee, hem Cessna hem, hem Antonov'la arka arkaya e, uçuşlarımız devam etmekte. Ee, bu etkinliğimizde e, ülkemizin birçok yerinden yediden yetmişe birçok seyirci de izlemek için katılmıştır. Ee, gökyüzü rengarenk paraşütlerle şenlendi bugün.
Paça bizim zamanımızda modaydı.
Şunu da, şunu da yap.
Bir şey yapmadık. Beceremedik mi?
Evet.
Yine başladınız.
Oğlum. Hep poz veriyorum. Sen de bu tarafa gel, sen de bu tarafa gel. Şimdi ben elli bir yıllık paraşütçüyüm. Halit arkadaşım elli beş, Müjdat elli yedi yıllık paraşütçü.
elli beş. elli yedi.
Ee, biz bu soruyu sizler sormadan kendi kendimize soruyoruz. Bir insanoğlu tayyareden niye atlar? Atladı, bir daha bir daha niye atlar? Bu soruların cevabını o elli yedi, elli beş, elli bir yıldır bulamadık cevabını. Bu adrenalini belki de en fazla olan bir spor bu. Yani siz bir masanın üstünden aşağıya atlarken çok çekinirsiniz. Sandalyeyi basamak yaparsınız. Şimdi çıkıyorsunuz on bin fite, on iki bin fite, buradan aşağı kendinizi atıyorsunuz. Bu aslında pek akıl alacak bir iş değil ama inanılmaz korku ve heyecanı var. Korkmuyor musun diye kendi çocuğum bile soruyor. Diyorum ki cesaretim ondan birazcık fazla.